Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi Eylül uyuyor. Ben de ona acayip bir şaka yapacağım. Çünkü o beni sürekli korkutuyor. Ama sıra bende artık. Yetti artık. Artık korkma sırası Eylül'de. Şimdi yavaş yavaş bakalım Eylül nerede? <laughs> Uyuyakalmış. Allah. Tamam, şimdi tam sırası. Eylül. Eylül. Ha.
Run.
Gel buraya. <laughs> Ya. <laughs> Beni korkutur musun? Sıra bende. <laughs> Allah, örümceği dövüyor. Örümceği dövdü. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci plan. Şimdi Eylül burada ders çalışacak. Ders çalışırken ben onu kalem kutusuna koyacağım örümceği. O da tabii ki mecburen kalem alacak buradan. Kalem alınca da örümceği görecek. <laughs> Hain planlar, hain planlar. Çünkü o beni sürekli korkutuyor. Şimdi korkma sırası Eylül'de. Hiçbir şey yokmuş gibi yapayım. Gelmiyor değil mi? Hı, tamam. Biraz bekleyeceğim gelsin ders çalışsın diye.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Eylül ders çalışmaya başladı.
Şunu bitireyim.
Run.
<laughs> Hala bağırıyor. Gel gel. Gel gel. Evet arkadaşlar, bu seferki planım çok fena. Nasıl derseniz buzdolabına saklayacağım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Buzdolabını açınca düşecek. Şunu şuradan iple. Şöyle yaparsam olacak. Şu ipi de saklıyorum. Görmesin. Buzdolabı açtığı anda örümcek inecek. Şimdi onu buzdolabına çekmem lazım. Buzdolabından bir şey isteyeyim bari, bir dakika.
A few moments later.
Dolaptan bir su getirir misin bana? Allah gidiyor.
Run.
Gene yastık da gidiyor ya. <laughs> Gene yastık. <laughs> İlla yastık atacağım. Evet. Şakalar devam ediyor. Şimdi bunun kapının burasını asacağım ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle asacağım. Kapı açılınca düşecek. İşte oraya astım. Eylül'ü çağırmam lazım şimdi. Eylül!
Run.
Aa, geldi geldi geldi. Şaka yaptım. Hep sen mi yapacaksın şaka?
Of yani ben birazcık
Ama sen beni hep korkutuyorsun. Şaka yapıyorsun sürekli bana. Bir yerlerden çıkıyor, böyle yapıyorsun bana.
görsen bu videonun sonunda ben sana ne şaka yapacağım, ne şaka.
İntikam mı alacaksın? He? İntikam mı alacaksın?
Evet, intikam alacak videoda da gösterilecek.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Eylül'ün morali çok bozuk.
Tamam, intikamımızı alacağız. Videoda gösterilecek o videoda.
Tamam. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.